Yavaş yavaş Fenerbahçe oyuncular da o noktaya doğru hareketlenecekler. Tribünlerin tezahüratları devam ediyor. Bakü'de Haydar Aliyev Spor Salonu'nda şampiyon Fenerbahçe Universal. İşte sporcularımız ve ardından taraftarlar görüntüye geliyor. Ve işte el ele, el ele kürsüye doğru geliyor Fenerbahçe Universal'li oyuncular. Kaptan Seda başta, Nihan, Yağmur, arka arkaya diğer isimler geliyor. Hemen şöyle bir kadroyu sayayım sizlere. Fenerbahçe Universal'de bu sene Fabiana, Nihan Güneyligil, Merve Dalbela, Libov Şaşkova, Yağmur Koçyiğit, Duygu Bal, Seda Tokatlıoğlu, Yeon Kun Kim, Naz Aydemir, Zeynep Seda Eryüz, Eda Erdem ve Logan Tomlu bir kadro vardı genel olarak. Yine bu kadroda şu an için bulunmayan ama tabii ki bu şampiyonluk yolunda bu takım içinde yer almış başka isimler de var. Ve işte Erol Ünal Karabıyık'ta, Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Erol Ünal Karabıyık'ta Andre Meyer'in yanında işte şampiyonluk madalyalarını Erol Ünal Karabıyık takıyor Fenerbahçeli voleybolculara ve ardından da şampiyonluk kupası verilecek. elli ikinci şampiyonu oluyor Şampiyonlar Ligi ve eski adıyla Şampiyon Kulüplerin Fenerbahçe Universal. İlk elli senede takımlarımız şampiyonluk yaşayamamışlardı. Şampiyon Kulüpler adıyla düzenlenen organizasyonda Eczacıbaşı bir kez, Vakıfbank iki kez final oynamış ama bu mutluluğu yaşayamamışlardı. Ardından Şampiyonlar Ligi dönemi başladı. Takımlarımız altı dörtlü finalde yer aldılar, yedi takımla yer aldılar. Eczacıbaşı üç, Vakıfbank, Türk Telekom iki kez dörtlü finaldeydi. Fenerbahçe Universal burada üçüncü kez dörtlü finaldeydi ve üçüncü dörtlü finalinde ilk şampiyonluğuna ulaştı. Vakıfbank Güneş Sigorta Türk Telekom geçen yıl şampiyonluğu aldı. Fenerbahçe'nin bir ikinciliği bir üçüncülüğü vardı ve Fenerbahçe Universal artık Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Madalyalar sporcularımıza verilmeye devam ediyor. Voleybol Federasyonu Başkanı Erol Ünal Karabıyık tarafından. En sonda da teknik adamımız Ze Roberto var. Onun yanında yine Violet Duka takımımızın menajeri. Tam anlamıyla bir ekip çalışması. Tabii ki şampiyonluklar kolay gelmiyor. Sadece iyi oyuncular, sadece iyi teknik direktör yeterli değil. Her şeyiyle tam anlamıyla dört dörtlük olmanız gerekiyor. İyi yönetim, iyi teknik ekip, iyi altyapı desteği, iyi oyuncular. Her şey iyi olduğu zaman geliyor. Ancak böylesine büyük başarılar.
Ve işte kürsüde Fenerbahçe Universal takım kadrosu ve artık kupa zamanı geldi. Andre Meyer. Andre Meyer kupa için Seda'nın yanında. İşte o an. İşte Fenerbahçe Universal'in kupayı aldığı an. Seda. Seda alıyor kupayı. Kupa Seda'nın ve diğer arkadaşlarının ellerinde yükseliyor. Fenerbahçe Universal Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kupasını alıyor. Müthiş görüntüler. İşte büyük coşku, büyük mutluluk. Kupa Fenerbahçe Universal takımının ellerinde yükseliyor. Gerçekten müthiş bir sezon geride kaldı. Müthiş bir voleybol sezonunu geride bıraktık. Bugün Türk voleybolu için tarihi günlerden biriydi. Finalde bir takımımız vardı, Fenerbahçe Universal. Şampiyonluk bekliyorduk. Buraya çok güçlü geldiler, çok iyi geldiler. İyi oynayarak geldiler, hak ederek geldiler. Ve tabii ki eğer burada kupa gelmeseydi üzülecektik. Bu kadar çaba şampiyonluğu hak etmiş bir takıma gelmeliydi. Diğer dörtlü finaldeki takımlara baktığımız zaman Cannes, Dinamo Kazan ve Villa Cortese tabii ki güçlü takımlar ama şöyle bir teraziye koyduğumuz zaman temsilcimiz çok daha güçlü bir takım gibi geliyordu bize. Bu yüzden de burada gelmeliydi şampiyonluk ve sporcularımız, voleybolcularımız, teknik ekibimiz bunu başardılar. Finale gelinceye kadar sadece bir yenilgisi vardı Fenerbahçe Üniversitesi'nin. O da grupta Rabite Bakü karşısında alınmış bir yenilgiydi. Daha sonra gruptan birinci çıktıktan sonra ikinci turda Prostejov'u üç bir üç sıfır yendi Fenerbahçe Universal. Çeyrek finalde rakip yine Rabite Bakü'ydü. Bu salonda oynandı o karşılaşma. Burada üç sıfır kazandı Fenerbahçe Universal. İstanbul'da yine üç sıfır kazandı. Finale gelinceye kadar en son dün de burada Dinamo Kazan'ı yenince sadece bir yenilgiyle finale geldi ve tek yenilgiyle şampiyonluğa ulaştı Fenerbahçe Universal. Dün özellikle yarı final mücadelesinde ilk sette biraz sıkıntı yaşadık. İlk sette biraz zorlandık. Belki biraz stres, biraz heyecan. İstediğimizi yapamadık ama çabuk toparlandı neyse ki Dinamo Kazan karşısında Fenerbahçe Universal. Ve ardından Büyük bir dönüş yaptı Fenerbahçe Universal. Bildiğimiz, tanıdığımız bir takım kimliğine büründü. Heyecanını attı, stresini attı. İyi servislerle rakibin etkili isimlerini oyundan düşürdü. Keyifli, güzel bir galibiyet elde etti ve bugünse rakip Cannes'dı. Cannes da yine yayınımız içerisinde de belirttik. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nin en tecrübeli takımlarından biri ve zor tabii ki Cannes'a karşı oynamak. Bu sezon iki takımımızla dört maç yapmıştı. Üçünü kazanmıştı. Vakıfbank, Türk Telekom biraz elinden kaçırdı Cannes'ı ama yine de başarılı, üst düzey bir takım. Ve burada zor bir final bizi bekliyordu ama Fenerbahçe Universal zoru kolaya çevirdi. İşte son pozlar veriliyor artık. Kupa ellerde, elden ele dolaşıyor. Teknik ekibimiz, takımın görevlileri, voleybolcularımız işte hepsi yan yana. Fenerbahçe Universal taraftarının da önünde. Bakü'de olsa da Fenerbahçe Universal taraftarı hiçbir zaman yalnız bırakmadı bu sezon. Tüm deplasman maçlarında bazen sayıca az oldular. Uzak deplasmanlarda belki sayıca az oldular ama hep tribünlerde tezahürat anlamında üstünlüğü ele geçirmişlerdi. Bu sefer sayısal olarak da çoktuk Bakü'de. Burada yaşayan Türkler, Türkiye'den gelen Türkler, Azerbaycan Türkleri yanındaydı Fenerbahçe Universal'in. Evet sayın seyirciler, Fenerbahçe Universal kupasını Fenerbahçe Universal artık son pozlarını veriyor. Biz de artık yayınımızın sonuna geliyoruz sayın seyirciler. Fenerbahçe Universal'i bir kez daha kutluyoruz bu büyük başarısından dolayı. Ve yayınımızın Adanaspor Elazığspor mücadelesiyle devam edeceğini hatırlatarak sizlere veda ediyoruz. Bakü'den iyi akşamlar, hoşça kalın.